Herkese merhaba arkadaşlar. Yine hazır sistem inceleme videosuyla karşınızdayım. 30.000 liraya kadar hazır sistemleri buraya koydum. Şimdi ilk bilgisayarımızdan başlayalım hemen. 12100F içeriyor ve GT 1030 içeriyor. 8 GB RAM var, 240 GB SSD var. İnce hesapta satılan bir site. Mortar Bronze diye geçiyor. 8400 TL. İkinci rakip sisteme baktığımızda Ryzen 3 3300X, 8 GB RAM, GT 1030, 240 GB SSD içeriyor. Baktığımız zaman 12100F işlemci Sinerji'deki sistemden çok daha iyi. Performans olarak çok yüksek. Bu bilgisayar zaten rekabetçi oyunlar için önerebileceğim bir bilgisayar. CSGO, Valorant, LoL tarz oyunları çok rahat ve hızlı bir şekilde oynayabileceksiniz. Hatta buraya 300 Hz'lik monitör bile alsanız çok rahat bir şekilde o FPS'lere sizi ulaştıracak arkadaşlar. O yüzden hem çok uygun fiyatlı hem de yüksek FPS alabileceğiniz bir rekabetçi oyuncu bilgisayarı diyebilirim. Sinerjideki sistemi de sildim. Şimdi tekrar ince hesapta bir sistem var. 12100F GTX 1650. Bu da güzel bir sistem. Rekabetçileri oynayabiliyorsunuz. GTX 1650'nin kaldırabileceği oyunları oynayabiliyorsunuz. Battle Royale kategorisinde de orta derece bir performans alabilirsiniz. 10.400 TL demiş. Şimdi yanındakine bir bakalım, öyle karar verelim. 10.600 liraya 10.100F ve GTX 1660 Super var. Şimdi bu ikisinden bir eleme yapamam çünkü ikisinin amacı farklı. Bu bilgisayar ağırlıklı olarak yüksek grafikli oyunlar için önerebileceğim bir bilgisayar. Çünkü 1660 Super ile 1650 arasında muazzam fark var. i3 10100F kullanmış rekabetçi de yine 144 civarı bir FPS alırsınız. Battle Royale'de de yine ayarları yükseltirseniz bir tık dengeleme olabilir. Daha çok yüksek grafik tercih edenler bunu alacak. Daha çok rekabetçi ve Battle Royale tercih edenler bunu alacak. Çünkü Battle Royale'de de işlemcinin önemi var arkadaşlar. Sıradakine geçtim. 10105F 1660 Super demiş. Şimdi bunun fiyatı ne kadar? Fiyat yazmıyor. 11.200 lira. Okey. Bunu bir cebe atalım. 16 RAM 500 SSD varmış. 12100F 1660 Super var burada. 11.900 lira. 16 RAM 500 SSD ile geliyor. Tabii ki bu bilgisayar çok daha iyi fiyat olarak ve işlemci olarak. Yani artı 800 liraya 12100F'i yükseltebildiğinize göre tabii ki bu cihaz ondan daha iyi çalışacaktır. Ayrıntılı özelliklerine sonra geliriz. Game Garage'da 12100F'li ve RX 6500 XT'li bir sistem var. 1650 Ti gibi bir ekran kartı diyebiliriz. Şuradaki sisteme baktığım zaman buradaki sistem daha avantajlı arkadaşlar. O yüzden bunu sileceğim. Çünkü bu 4 GB 64 bit bir ekran kartı, bu 6 GB 192 bit bir ekran kartı. O yüzden Game Garage'dakini sildim. Sinerji'de 12100F ARC A750 ekran kartına sahip. 16 GB RAM'li 512 GB SSD'li bir sistem var. ARC 750 yeni gelen bir ekran kartı. Intel'in çıkardığı bir ekran kartı arkadaşlar. 8 GB 256 bit bir ekran kartı. Bu da uygun.
3 kategori içinde uygun bir sistem. Zaten bu fiyatların üstüne çıktığınız zaman 3 kategoride oynamaya başlıyorsunuz. Rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Hemen yanında bu sistem ne kadar hocam? 13.500 lira, 13.300 lira, 13.500 lira. Bak burada 3060 12100F var. O zaman bunu eledik abi. Sinerjideki çıktı. Çünkü bu sistem daha iyi. Bu sistem çok daha iyi. 3 kategoriyle oynayabiliyorsunuz bununla da. Yine bir tane daha 13.600 lira demiştik. Ha 500 lira, bu 13.600 lira. Bu da aynı lan. Her şey aynı. O zaman içindeki parçaları karşılaştıracağız. Mesela bunun içinde ne var? Asus, Asus, Adata, Western Digital, FSP. Mesela bunda ne var? Gigabyte, XPG, Gigabyte. Mesela SSD hızı kaç? 2400'e 2000 demiş. Bu mesela 3500'e 2300 demiş. Kasaya bakalım. Bunun kasası nasıl? Bunun kasası oy daha şaşalı duruyor. Rampage PSU var arkadaşlar. Yani şimdi normalde tamam alın diyeceğim de yani alternatif olarak burada 100 lira fazlaya FSP varken alınmaz. Rampage aslında çok tartışmalı bir PSU bu arada ya. Hani kesinlikle bunu eleyelim ya. FSP, PSU, SSD'si de yüksek zaten. Buradaki sistem çok daha iyi arkadaşlar. Sonraki sistem Ryzen 5 5600. Bunun stoğu bitmiş. Sonraki sistem 13100F. ARC A750 kullanıyor yine. 16 RAM 500 SSD var içerisinde. Hemen diğerine geçelim. Diğerinde 12100F 3060, bunu eledik zaten. Gitti. 12100F ile A750 var. 15.489 lira. 14.737. Bu seçenek olarak kalsın. Bunun eşi benzeri yok çünkü daha. 6700 XT ile 12400F var. 16 GB RAM, 500 GB SSD. Ekran kartımız çok iyi. Yüksek grafikli oyunlar için tercih edilebilecek bir sistem. 12400F de bayağı iyi aslında. Yani şu 16.000 liraya gerçekten çok güzel bir sistem diyebilirim. Sadece buradaki sıkıntı kasanın küçüklüğü. Ama soğutma konusunda bir sıkıntı yaratmıyorsa hiçbir önemi yok arkadaşlar. Ki yaratacağını da düşünmüyorum. Yani sanki üst tarafında da fan varmış gibi ya. Şu kasaya bir bakabilir miyiz? Aa bak 3 tane fan yeri var. Üst tarafta 3 tane fan yeri var arkadaşlar. 6 tane fan desteği. Oğlum çok güzel lan kasa. Kötü değil ya. Gayet güzel abi. 16.000 liraya gerçekten güzel bir sistem olmuş. 18.500 liraya ARC A770 13100F var. Sonraki sistem 12400F 3060 Ti. Yani ben tercihimi 3060 Ti 12400F'ten yana kullanırdım açıkçası. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. High Power var bunda PSU. Game Booster, Game Booster bilmiyorum. Ya bu ikisi arasında ben ARC'yi elerdim yani. 13.000 bir şey diyeceğim. Burada 13100F var. Burada 12400F var. Kesinlikle ARC'yi elerim. Aynen. Bu sistem çok daha iyi. Yine ARC 13100F eledim. 12400F'li 6600 XT var. Yani 6600 XT yerine 3060 Ti alırım.
19.000 lira vereceğime 18.900 lira veririm. Yani arada 500 liralık bir fark var. Şimdi bunun içindeki şeylere bakalım bir. Ne var ne yok. Asus Prime, XFX, Kingston Power Boost. Ben yine bu tarafta kalıyorum. Bunu sildim. 13100F ile 3060 var. Geçtik. 12400F ile 3070 var. Bak bununla dur. Oo, XPG'nin kasası ha. Güzelmiş. Bunun yanında ne var hocam? 3060 ile 13400F. Wow. Kulaklık hediyesi mi var bunun? Dur bakayım. Bu ne alaka şimdi? Bunu niye gösteriyorsun ki bana? Kulaklık falan yok. Bu yanıltmacı olmuş. 21.000 lira. Bu da 21.200 lira hocam. 3070 var. 3060 var. 12400F var. 13400F var. Şunun bir karşılaştırmasına bakalım ya. Neymiş? Ne kadar fark eder ki? 10 core, 16 thread, 6 core, 12 thread. Ya şimdi açıkçası ben işlemcinin güçlü olmasından yanayım ya. Hani ben şimdi 3070 alacağıma 3060 alıp işlemcimi yükseltirdim. Çünkü ben rekabetçi odaklı oynuyorum. Yani yüksek grafiğe, 4K grafiğe merakı olan, yani çözünürlüğü yükseltilmiş ve grafikleri yükseltilmiş oyunlara merakı olanlar 3070 tercih edecek burada. Şu 3070'i tercih edecek. 3060 olanı da rekabetçiler tercih edecek. Ya da yayıncılar, rekabetçiler, her neyse hepsi işlemciyle alakalı her şey. Ya ben açıkçası bunu alırdım ama ikisi de aynı fiyat. Karar sizin. Diğer sistem 12400F RX 6800 var. Bu parça kalmamış. 13400F RX 6800. Bu da Epic'in bilgisayarları diyor da. O kadar oynaması normal mi ya? Bir dakika, ne kadar oynamış? 1100 lira oynamış. Normal. Şimdi 6800'ü 13400F ile birleştirmek daha güzel olur ya, bu kalsın. 12400F ile 3060 Ti demiş. Şimdi 3060 Ti'li bir sistem var mı gerilerde? 12400F ile 3070 var zaten. Tamam, gerek yok buna. Bay bay. Ryzen 5 7600 RX 6800 demiş. Yanında ne var? 13400F RTX 4070 var. Sildik. Kesinlikle bu daha mantıklı. 3060 Ti 13600K demiş. Evet, şeylerin babası. Tam yayıncı kasası. Yani şu işlemci çok iyi. 16 RAM, 1 TB NVMe SSD, RTX 3060 Ti. 3060 Ti de zaten yeterli. Bu da burada kalsın. Buna ne olmuş? Tükenmiş. 4070 ile 12400F var. Alternatifimiz var zaten. Bu da aynı. Bu neymiş ya? Bunu zaten koymadık mı? Bakayım. 28.000'e 13600K 3060 Ti. Aa bak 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 bak. Bak burada 2,5 milyar fazla bak. Ama bunun 500 GB aynen. 500 GB yetmez derseniz bunu alabilirsiniz ama bir dakika, şimdi bu 28.000, 30.500, 2500 liraya 500 GB SSD eklemiş oluyorsunuz. Yine sıkıntı yani. Buradaki genetik kalıyor. Evet, son kalan sistemler bunlar. 13 tane sistem var. En başta 8400 lira, en sonda 28.000 lira. Bütün sistemler arasındaki en iyi seçenekler bunlar. Colorful anakart kullanmış. Colorful ne ya? Niye Colorful kullanıyorsun abi? İnce hesap gerçekten düşürüyor kaliteyi. Çok düşürüyor kaliteyi ya.
Neymiş abi bu ya? Bu ne zaman çıkmış abi bu marka? Ben hiç görmedim ben böyle bir marka ya. Ya gerçi artık markanın bir önemi kalmadı da yani. Bilmiyorum, tanıdık gelmeyince ister istemez şey oluyorsun. Ya üretilen parça genel olarak aynı zaten de. Ya sıkıntı çıkacağını sanmıyorum ya. Bu ikisi kalsın. Bakalım. Üçüncü aynen. Üçüncü de aynı. Yine Colorful GTX 1650 demiş. Acaba ince hesabın anlaşmalı olduğu bir marka mı? Galax kullanmış. MSI Pro çok güzel. Adata kullanmış. Güzel. Yine Galax, Adata, ASRock kullanmış bunda. Asus Prime, Asus Dual, Adata, Western Digital, FSP. Bunun kalitesi çok iyi ya. Bunun parça kalitesi çok iyi arkadaşlar. Prime kullanmış. Corsair, Western Digital, FSP. Gaming Gen TR güzel kullanıyor ya parçaları. Asus, Adata, Western Digital, Asus, Asus TUF Gaming. Güzel. ASRock kullanmış. Galax kullanmış. High Power kullanmış. Asus, Adata, Western, XPG. XPG'nin kasası da güzelmiş ha. Beğendim. Burası zaten full Asus. Kingston kullanmış. Asus'la beraber Kingston kullanılmış. MSI, MSI, Adata, Western Digital, FSP, Vento kasa. Baktığınız zaman oy, şuna bakar mısın? Bayağı iyi hocam ya. Gerçekten. Genetik'teki de. Bir ince hesaptaki parçalar biraz şüpheli. Onun dışında hiçbir sorun yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.